Karışmayın bana, benim hayatım, benim kararım, sonucuna razıyım.
Ben Zeynep'in yerinde olsam tüm dünyaya ilan ederdim. Seninle olabilmek için ben her şeyi göze alırım diye. Çünkü bu kavga oyununu sonsuza kadar devam ettiremezler. Elbet her şey bir gün ortaya çıkacak zaten.
Sen kimsin bilmiyorum ama seninle olmak için asla kendimden ödün vermeyeceğim. Seninle olmak için kendimi değiştirmeyeceğim. Seninle olmak için salak saçma tavırlara girmeyeceğim. Sen beni zaten seveceksen ben olduğum için de seversin. Öyle.
Ben hep sen kalan, o içimdeki senle olmak için bir daha hiç o şehirde yaşamayacağım. O sokaklarda yürümeyeceğim. O filmi de izlemeyeceğim. O şarkıyı hiç duymayacağım mesela. Ve bir daha ben hiç o olmayacağım.
Ben senin olmak için farklı bir kişiliğe bürünmedim. Senin olmak için olduğumdan farklı gözükmedim. Her zaman olduğum gibi oldum. Her zaman ben oldum. Çünkü beni başka biri olarak görüp sevmeni değil, beni ben olarak sevmeni istedim. Ben olduğum için sevilmek istedim. O zaman da bu yüzden kaybettim. Bu kadar dürüst birini kaybettiğin için sen yan haline.
Seninle olmak için kilometrelerce yol geldim ve bundan hiç pişman değilim. Yine geleceğim, hep geleceğim. Yol ne kadar uzun olursa olsun ucunda sen varsan seninle olmak için her yola varım.